Bizim eve hoş geldiniz. Bugün sizinle pratik yemeklerin şahı Antep tava yapmak üzere birlikteyiz. Haydi buyurun. Burada bir büyük patates, bir etli biber, bir domates, bir patlıcan, bir baş soğan bulunuyor. 350 gram kadar kıymamızı da katıyoruz ve hepsini bir yerde harmanlıyoruz. Sosu içinde ayrıca içinde domates olduğu için çok katmadım. Bir kaşık kadar domates rendesi, yarım kaşık kadar biber salçası, bir su bardağı kadar su, bir fincan kadar zeytinyağı, kekik ve karabiber var. Arzu ettiğiniz kadar damak tadınıza göre de tuz ekleyebilirsiniz. En pratik yöresel yemek dalında Oscar'a aday olan Antep tavamız fırına girmeye hazır. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.